Keşke bağlasaydın külüstürü.
Korkma.
Fena homur diyor. Gene kaçacak.
Sen işine bak kızım. Allah! Bugün iyi çalıştık.
Fena sayılmaz. Ne topladın?
1000 liradan fazla.
İyi. Bugün yola çıkarız öyleyse.
Yo, bu gece burada dinleneceğiz.
Burada daha fazla çalışamayız. İşin kokusu çıkar sonra.
Çalışmayacağız ki, dinleneceğiz.
Hı?
Biraz dinlenip eğlenmek bizim de hakkımız. Kefenin cebi yok kızım. Gezip eğlenmek de lazım. Şimdi bir otele gider önce güzel bir yıkanırız. Sonra temiz pak giyinip eğlenmeye gideriz.
Sahi mi söylüyorsun?
Tabii, neden olmasın? Hadi vakit nakittir.
<laughs> Ben de hazırlanayım bari.
Tabii tabii, hazırlan. Ya kendine giyecek doğru dürüst bir şeyler alsana sen.
Doğru dürüst bir şey mi? Nasıl yani?
Seni tanıdığımdan beri pantolonla görüyorum. Ne bileyim, şöyle kadınca bir elbise al. Saçını başını düzelt. Biraz güzelleş. <laughs> Tonla param var. Öbür dünyaya mı götüreceksin bu paraları?
Nasıl olmuşum? Beğendin mi?
Aferin. Bak adama dönmüşsün.
Elbisem güzel mi?
İyi iyi. Bayağı yakışmış.
Ya saçlarım?
İyi, iyi. Hiç fena değil.
Bu akşam çok eğlenmek istiyorum.
Tabii, eğlenmek senin de hakkın.
İstediğiniz numara hazır efendim.
Jale? Hı. Tabii. Yavrum, canım. Tamam, görüşürüz. Hı. Tam formumdayım. Ne? Ah, <laughs> lafım mı olur? Oo, bildiğin gibi değil. Canavarım, canavar. Tamam. Tamam, tabii. Görüşürüz yavrum. Eski bir sınıf arkadaşı. Bak, istediğin kadar eğlen. İyice gez. Ama saat 7'de falan otele dönmeye bak. Genç bir kızın geç saatlerde yalnız dolaşması doğru değildir. Hadi akşama görüşürüz. İyi eğlenceler.
Hey, can you give us a ride?
Hallo, hallo, guter Freund!
Ha?
Tamam, delirdin iyice. Yer yok ya, alamazsın be.
Aldım bile, sığışırsınız.
Bu ayılar binerse zor sığışırız.
Aa, o zaman sen yaya gelirsin. Kafayı ütüledin ama. Hadi geç arkaya, geç geç.
Ben senin...
Hey, gel gel!
Sorry, I am very sorry.
Senin sülaleni sonra eşyoğlusu.
Ich bitte um Verzeihung.
Senin de sülaleni ve de Beckenbauer'unu ve de Mayer'ini ve de bütün Bayern'in Münhen'inin içine edeyim.
Hadi come in, come in!
Sustur herifleri, bozuluyorum ha!
Aa, ne güzel söylüyorlar! Zaten sen de müzikten anlayacak ince ruh ne gezer?
Bak kötü olacak sonra.
Ya! You are Alman, ha?
Sie sind sehr schöne Fräulein, aber Sie sind schöne Fräulein.
Ne diyor bu be?
Sana asılıyor eşşoğlu eşek.
Aa, niye eşşoğlu eşek olsun, ne kibar çocuk!
Leş gibi kokuyorlar abdestsiz deyüsler.
Nereye gidiyorsun sen? Yani you are İzmir'e mi gidiyorsun?
Oh yeah, İzmir.
Ay, ne tatlı çocuk be!
Bana bak, indir şu pis herifleri yoksa fena yaparım ha!
Sana ne be? Araba benim! Bunlar da benim misafirlerim! Allah Allah!
Schönes Fräulein.
<laughs> Ay! Nasılsınız hanımefendi?
Başlarım şimdi senin hanımefendine. Ne oldu buna?
Ne bileyim, senin araban. <laughs>
Ama bir zamanlar senindi.
O zamanlar ben insanların iyiliğine, saflığına, dostluğuna, kardeşliğine inanırdım. Ya!
Oh, ah, ne güzel! Ali Rıza Binboğa gibi şarkısını yap bu lafların. Uzatma da bak şu arabaya.
Bir yüzlüğünü alırım. <laughs> Canım.
Eşek!
150 oldu canım.
Domuz!
250 oldu. Veli nimetim benim. <laughs>